Merhaba arkadaşlar. Burada deney çeşitlerinden bahsedeceğim size. Bir deney çeşidimizi bir önceki slaytta konuşmuştuk. Gösteri deneyi adı altında. Şimdi buradaki bakalım nelerden bahsedeceğiz. Bir tanesi el becerisi kazandıran deneyler. Bunları nasıl yorumlayacaksınız? Bu yaptığınız deneyde bir bilgi kazandırmak değil, sadece öğrencinin el becerisini kazandırmayı hedefliyoruz. Ne tür el becerileri olabilir? Preparat olabilir. İşte bir tüpün ağzına lastik tıpa takmak olabilir. İşte boru, cam boruyu delikli tıpadan geçirmek olabilir. İşte herhangi bir tüpü bağlamak olabilir. Süzme işlemi olabilir. Bunları çoğaltabiliriz bakın. Mikroskopun ışık ayarını yapmak olabilir. Bunların hepsi çocuklarda el becerisi kazandırmaya yönelik deneylerdir. Bunlardan tabii ki öğrencilere bilgi değil, herhangi bir bilgi kazandırmak değil, temel hedefimiz beceri kazandırmaktır. Yönergeye dayalı deneyler var. Bu yönergeye dayalı iki şekilde organize edebiliyor. Birincisi ortaya çıkarmak. Yani sonucu vermiyorsunuz. Çocuk keşfediyor. Diğerini ise pekiştirmek. Var olan bilgiyi kullanarak çocuk oradan bir sonuca doğru gidiyor. Şimdi ortaya çıkarmak olan deneyi hemen bakalım. Yüzme batma deneyi. Burada bakın tek tek ne yapacağını veriyorsunuz öğrenciye. İşte kaba şeffaf çizgiye kadar su doldurunuz. Sırasıyla verilen madde türlerini yazınız. Mesela küp nedir? Tahta mesela. Bunları yazmalarını istiyorsunuz. Her bir maddenin sudaki yüzecek ve batacak şeklindeki tahminlerinizi X ile işaretleyiniz. Buraya yazacak çocuk. Tahminlerini yazacak. Mesela küp yüzer dedi. İşte para batar dedi. X işareti koyarak bunları yapmasını istiyoruz. Şimdi 4'e gelelim. Önce küpü suyu bırakınız ve gözleminizi yazınız. Küpü suyu bırakıyor. Yüzdü mü gözlem yüzdü mesela. Battıysa battı diyor. Bu tarafa gözlemini yazıyor. Yüzdü ve battı. Bunu bu şekilde tahminlerini yazıyor burada. Görüyor çocuk ne olduğunu. Ve dördüncü basamakta uyguladığınız işlemi sırasıyla bütün cisimleri uygulayınız. Yani şuradaki bütün cisimleri bunları tekrar tekrar uygula diyor. Şimdi sonuçta bakın şu yönerge bütün öğrencilerin uyguladıklarında hep aynı sonuca gideceklerdir. Ve bu soruları veriyorsunuz. Sonuç belli değil bakın. Kaç cisim için doğru tahminde bulundunuz yazınız. Hangi maddeler yüzdü, hangileri battı bunları yazınız. Yine maddeleri suda davranışlarına göre gruplara ayırınız deyip buradaki yapılan işlemin bir özetini isteyebilirsiniz. Gelelim pekiştirme amaçlı deneylere. Pekiştirme amaçlı deneylerde mesela karışımdan ayrılması. Bununla ilgili çocuğa bir çalışma verdiniz ve şimdi bunu burada test ediyorsunuz. Malzemelerimiz buraya yerleştirildi. Odun talaşı vesaire. Şimdi bakalım nasıl yapacağız deneyi. Bakın bu da yönergedir. Odun talaşı, kum ve demir tozunu bir kap içinde iyice karıştırınız. Madde 1. Anlaşılmayan yer var mı? Yok. Herkes bunu yapabilir. Karışım içindeki demir tozunu mıknatısla ayırınız ve demir tozunu ayrı bir yere koyunuz. Bunu da yapabilir.
Odun talaşı ve kum karışımını 500 ml su içine dökünüz. Suyun üzerinde kalan odun talaşını spatül ile alınız ve ayrı bir yere kurumaya bırakınız. Beşinci aşamaya geldim. Suyun içindeki süzgeç kağıdını bulunan huniden geçiriniz. 6'ya geldiğimde süzgeç kağıdını huni içinden alınız ve kurumaya bırakınız. Bitti. Bitti. Var mı bir problem? Yok. Bunu yaptı çocuklar. Şimdi deneyin sonucunu yazdıracağım. İş biraz kolay olsun. Kumdaki mesela neymiş kumdaki? Bakalım, demir tozunu mıknatıs ile odun talaşını yüzdürme ve kumu neyle ayırmış? Süzme yöntemiyle ayırdık. Bitti. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Yani sonuç çıkarmaktan, yani pekiştirme amaçlı deneylerde burada yapıyorsunuz zaten. Yaptığınız her bir işi sonuca getirip burada söylemenizi bekliyorum. Ve bunu da burada bakın, yönergeye dayalı deneylerde her şey tane tane herkesin anlayabileceği açıklık ve netlikte yazılması gerekiyor. Temel olarak yapılması gereken bu. Gelelim problem çözme ve araştırmaya dayalı deneyler. Şimdi problem çözme ve araştırmaya dayalı deneylere baktığımızda arkadaşlar bunların temel özellikleri nedir? Bir cümle problem cümlesiyle başlar. Bunlar yönerge verilmez. Çocuklar hiçbir şekilde yönergelerini kendileri oluşturur. Bu tamamıyla bir problem cümlesi üzerinden yürür. Alt problemlerini öğrenci kendisi yazar. Öyle diyelim. Aslında baktığınızda tabii ilkokul öğrencileri için bu fazla olabilir. Çocuklar çünkü yönerge vermediğiniz zaman bu işi becerme düzeyleri düşer. Çünkü biz biliyoruz ki ilkokul öğrencileri, yani 4. sınıflar özellikle tabii ki yönerge olduklarında daha iyi bunu planlayabileceklerdir. Yönergesiz olduğu zaman ne yapacakları konusunu karar veremezler. Bu tür ödevler daha çok ortaokul ve daha üst sınıflar için uygun ama en azından ne olduğunu bilin. Peki problem çözmeye dayalı, araştırmaya dayalı deneylerin üst bilişsel düzeylerine baktığınız zaman tabii ki öğrencilerin problem çözme becerilerini hedefliyor. Ve dolayısıyla öğrencilerde daha fazla bilginin kalıcı hale gelmesini sağlıyor. Yani araştırma ve incelemeye dayalı stratejilerin uygulanmasında etkili bir strateji olarak bunu düşünebilirsiniz. Burada bakın bazı problem cümleleri verdim. Isınan suyun yoğunluğu neden azalır? Yarın hava nasıl olacak gibi. Ya da rampadan inen arabanın iniş hızını etki eden faktörler. Katı bir maddenin çözünürlüğünü etki eden faktörler. Tohum çimlenmesinde ışık etkili midir? Aynı kütleye sahip farklı madde hacimleri eşit midir? Gibi.
Bunlar bizim yönerge problem çözmeye dayalı ilkokul düzeyinde belki uygulanabileceği deneyler olarak görebilirsiniz. Şimdi tabii ki bu baktığınızda daha etkili olduğunu nereden biliyoruz? Mesela sadece şuna bakın. Bitkilerin büyümesi üzerine suyun etkisi nedir diye bir soru sordunuz. Yani bu öğrenci önce bunun değişkenlerin belirlenmesi gerekiyor. O kadar kolay değil bakın bu işler. Deneyi planlaması gerekiyor. Niye ölçecek bilmesi gerekiyor. Hangi sıklıkla ölçecek bunları bilmesi gerekiyor. Verileri nasıl kaydedecek, sonuçları nasıl sunacak bunların hepsini bilmesi gerekiyor. O yüzden ne diyoruz? Bu ilkokul seviyesinin üzerinde olan deneylerdir. Biz ilkokulda ya gösteri deneyleri, beceri geliştirme deneyleri ya da ne dedik diğer olarak baktığımızda işte yönergeye dayalı deneyler yaptırtabiliriz. Bu araştırma ve incelemeye dayalı deneyler ise bir üst kategoriler için uygun olan deneylerdir. Evet değerli arkadaşlar, bu video ile birlikte bu dönemin sonuna geldik. Bundan başka artık video yüklemeyeceğim sisteme. Yani sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım katkım olmuştur. Tabii ki şimdi şöyle bir şey paylaşacağım sizlerle. Bu fen bilimleri öğretimi dersi birinci ve ikinci dönem üçer saat olarak yürüyordu. Daha çok şey yapılıyordu o zaman. Mesela kavramlar tek tek alınıp inceleniyordu. Onların nasıl öğretileceği konusu sorgulanıyordu ve bununla ilgili etkinlikler planlanıyordu. Etkinlikler yapılıyordu. Bu tabii daha istenen bir şey, daha pratik, uygulanabilirliği yüksek olan bir şey. Bu dersin bir döneme alınması bu tür etkinliklerin yapılamaması anlamına geliyor. Çünkü sadece mesela kuramsal yönleriyle uğraştık bu dersin. Kuramsal yönleri ağır olan bir ders oldu. Uygulaması çok fazla olmadı maalesef. Yani bundan sonraki süreçlerde tabii ki hemen söz veremem ama ilerleyen süreçlerde ne olabilir bu? İşte ikinci dönem içerisinde fırsat buldukça bunlar olabilir. Yani bu kanala bu fen bilgisi öğretimiyle uygulama örnekleriyle ilgili farklı videoları zaman içerisinde çoğalıp zenginleştireceğim. Çünkü temel hedefim benim bu kanalı oluşturmakta. Yani öğretmen olduğunuzda ya da işte okuldan, fakülteden ayrıldığınızda bile dönüp baktığınızda buradaki bir veri tabanını yakalayabilmeniz.
Belli bir kalite olsun istiyoruz tabii ki yaptığımız işlerde. Bu yüzden ayrıntıyı önem verdim hep. Çünkü ayrıntı olmadan bir şeyi içeriğini boşaltarak öğrendiğimizde bunun çoğu kişiye katkısı olacağını ben düşünmüyorum. Bu yönüyle belki yorucu oldu videoların çoğunluğu ama ayrıntılar sizin öğrenmenizde ciddi bir şekilde katkı sağladığını ben düşünüyorum. Yani sözüm şu ki size, eğer bundan sonraki süreçte tabii ki bu dersin dışında herhalde benle bir daha bir arada olmayacaksınız gibi görünüyor. Bir daha karşılaşmayacağız sizlerle. Eğer ki burada yapılan işleri takip etmek istiyorsanız kanalla ilgili neler değişildi, hangi güncellemeler yapıldı, bunları takip etmek istiyorsanız, arzu ederseniz kanala abone olursunuz ve sonraki aşamada yapılan güncellemeler size bildirim olarak gelir. Bu tamamen keyfi bir şey, sizin bileceğiniz bir şeydir. Peki, hepinize başarılar diliyorum ve aynı zamanda iyi şanslar diliyorum. Tekrar belki farklı kanallarda görüşmek üzere, hoşça kalın.